Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuzda en çok bahsi geçen, bu camiada bahsi geçen tirnak, iğne ve iğne emniyetinden bahsetmek istiyorum. Bu gene özel güvenlik sınavların sorularında, silahlı sorularında ve tamir ustalık belgesinde çok sorulan sorulardan bir tanesi. Tirnak, iğne ve iğne emniyeti. Tirnak ne işe yarar? Biliyorsunuz fişek patladıktan sonra namludaki boş kovanı dışarı atmaya, aynı tırnak şeklinde kovanı tutup dışarı atmaya yarar. İğne ise kapsülün dolu fişeğin ateşlemesini sağlar, bir çivi gibidir. Ateşlemeyi sağlar. İğne emniyetinde bakın şu yuvarlak siyah parçadır. Çoğu silahta bunlar var. İğne emniyeti, bakın iğne basıyorum. İğne emniyeti serbestken, yani bir baskı yokken iğne çalışır. Burada gözüküyor mu tam bilemiyorum. İğne çalışır. Ama bir şey buna bastırıyorsa iğne hareket etmez. Şimdi gelelim alt gövdeye. Şuraya tetik bloğu diyorlar arkadaşlar. Tetik bloğundaki şu parçayı görüyor musunuz? İşte bu iğneyi emniyetin sürekli aktif hale getirir. Baskı yapar. Tetiğe ne zaman ki basarsanız, bak varlık dışarıda. Basarsanız tetiğe, bu parçayı ben elimle ittim. Olay şu, bakın dümdüz oluyor. Bu sayede horozun düşmesinden bir an önce iğne emniyeti serbest kalıyor ve iğne hareket etmiş oluyor. Bu iğne emniyeti ne işe yarar? Horoz kurulu, mermi namlunun ağzında, tabanca bir şekilde yere düştü. Düştüğünde horoz kapansa dahi, horoz bir şekilde kapansa dahi tetiğe basılmadığından dolayı şu parça iğne emniyetine hala baskı yapacak. Horoz kapansa dahi iğne emniyetinden dolayı, tetiğe basılmadığından dolayı patlama gerçekleşmeyecek. Yani bu bir güvenlik tedbiridir. Yani iğneyi serbest bırakmıyor. Patlama gerçekleşmez. İstenmeyen kazaya sebebiyet olmaz. Tabanca düşse bile iğne emniyeti sayesinde patlama gerçekleşmez. Bir şekilde yere düşse, horoz kapansa bile. Görüşmek üzere.